Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dostlarım hemen geçmeyin lütfen, bakın lütfen. Hemen geçmeyin, sadece bir dakika beni dinleyin. Dostlarım ben aylardır bu internetin yani bu sistemin peşinden koşuyorum. Nasıl yapacağım, nasıl bir açığı bulunacak diye. Buldum arkadaşlar. Gerçekten hepimizin işine yarayacak. Kazandırıyor. Ücretsiz bir şekilde kod alacağız. Bakın yanlış duymadınız. Kodları deneyeceğiz artık, bize ne verirse yani 1 lira mı verir, cips mi verir, artık internet mi verir? Genelde internet veriyor bu kodlar. Deneyeceğiz arkadaşlar. Sizden ricam lütfen bakın lütfen ilerletmeden sonuna kadar izleyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Kazandırıyor uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Giriş yapıyoruz. Numaranızla giriş yapmak zorundasınız. Bunu da söyleyeyim ben sizlere. Şimdi arkadaşlar bir dakika kamerayı açayım. Bir dakika arkadaşlar. Şu an bilgisayar üzerindeyim. Kusura bakmayın yüzümü gösteremedim. Genelde yüzümü gösterecektim. Şimdi arkadaşlar kamerayı açtım. Siz şu an kamerayı görüyorsunuz. Tamam mı? Bak kamerayı görüyorsunuz. Ben şimdi hemen sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Mesela buradan 28. kodu ben okutmak istiyorum. Evet okumuyor. O zaman kendim yazayım. Şimdi dikkatli bir şekilde izleyelim arkadaşlar. Zaten siz gördünüz yani bu kendim yapabileceğim bir şey değil. PTQ PTQ 9 W. Tamam diyorum. Bekliyorum. Bakın arkadaşlar 500 MB internet geldi. Hemen bunu cüzdana atayım. Şimdi siz dersiniz yok yanlış falan filan. İkinci bir deneme daha yapayım. Buradan 29 da bir deneyelim. Ortalardan seçtim. Öyle gerekiyordu. 29 da olmuyor. O zaman ben kendim şifre yazayım. KYV 29 KV 53P 53P pardon 9 yaptım. 53 KV 53P 83HN 83HN. Buna da bakalım. Bakın bu da 500 MB internet verdi. Bunu da hediye cüzdana atalım. Cüzdana bakalım. İnternet paketi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. İki tane var. Bilmiyorum 500 MB verdi de neden 100 MB olarak görünüyor onu da anlamadım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Şimdi siz güzel kardeşlerim dört gözle bakın dört gözle bu siteyi istiyorsunuz. Bakın bu siteyi tüm kodları hepsini benden istiyorsunuz. Peki evet güzel kardeşlerim çok basit bir şekilde alabilirsiniz. Nasıl alacağız Bay Kiro?
Arkadaşlar, ben bu sistemi yani çözdüm evet ama çok çok zorlandım. Sizden sadece destek istiyorum. Bakın, destek istiyorum. Şu güzel kardeşinizi üzmeyin, tamam mı? Bakın, ben bu siteyi sizlere vereceğim. Bakın, kesinlikle vereceğim. Fix yeme ihtimali de yok. Kesinlikle alacaksınız. Yani yüzlerce kod var arkadaşlar. Hepsini tek tek denesem şimdi bu siteyi pek çok insan bilmiyor. Yani günde en fazla 3-5 kişi tek giriyor. Analizine baktık. Arkadaşlar, siteyi şöyle alabilirsiniz. Yani şu kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone oluyorsunuz. Bakın, kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone oluyorsunuz. İkinci bir kanalım var açıklama kısmında. İkinci Bay Kiro 2'ye de abone oluyorsunuz. Bakın, abone olmayanlar yani paylaşmayacağım. Eğer ki Bay Kiro 2'yi 1500 abone yapmazsak hiçbir şeyle paylaşmayacağım. Bir de Telegram kanalımız var açıklama kısmında. Bu üç arkadaşlar. Benim kanala yani normal Bay Kiro'ya abone oluyorsunuz. Bay Kiro 2'ye abone oluyorsunuz. Telegram kanalı açıklama kısmında. Oraya da geliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde siz değerli dostlarıma, Telegram'daki güzel kardeşlerime öncelikli tanıyacağım. Öncelikle onlara vereceğim, haberiniz olsun. Sizlere vereceğim Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone için bu bir kampanyadır. Tamam mı? Bu bitmez. Ben şimdi videoyu yayınlıyorum. Tamam mı? Eğer ki keşfete düşmezse yine üst üste yayınlayacağım. Bilginiz de olsun. Tüm dostlarımıza kazandıracağım. Benim ihtiyacım yok. Bakın, benim bu kodlara ihtiyacım yok ama sizlerin, siz güzel kardeşlerimin ihtiyacı var. O yüzden videoyu beğenelim, yorum atalım, kanala abone olalım, Telegram kanalımıza gelelim ve açıklama kısmında Bay Kiro 2 var. Bay Kiro 2'ye de abone olalım. Tamamdır. Telegram kanalına gelen kardeşlerimize özel ben rahat bir 40-50 tane kod yine hazırlayıp vereceğim. Bilginiz olsun. Buraya kadar da arkadaşlar, şartlarımız yine açıklama kısmında yazacaktır. Siteyi istiyorsanız bunları yapmanız yeterlidir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.